Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle Malaga pastası yapıyoruz. Gerçekten çok güzel, çok dolu dolu olan kreması ile güzel bir pasta. Dilerseniz Ramazan'da iftardan sonra çayın yanında sizlere eşlik edebilir. Tarifimiz için dört adet yumurtaya ihtiyacımız var. bir su bardağı şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, bir paket kabartma tozu, iki paket vanilya koyacağız. bir buçuk su bardağı un, iki buçuk yemek kaşığı kakao koyacağız. Üzerine dökmek için de kekimiz fırından çıktıktan sonra arkadaşlar bir çay bardağı süt ilave edeceğiz. Kreması için bir litre süt, beş çorba kaşığı şeker, üç çorba kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un. Pişireceğiz bunları bir güzel karıştırıp daha sonra iyice soğuduktan sonra bir yemek kaşığı tereyağı, margarin de olabilir. Bir poşette krem şanti ilave edeceğiz arkadaşlar. on dört adet küçük yerli muza ihtiyacımız var veya yedi adet jumbo muz da ortadan ikiye keserek kullanabiliriz. bir adet limon kabuğu rendesi koyacağız kremamıza. Ganaj sosu için de bir paket krema, bir paket bitter çikolata, bir buçuk paket sütlü çikolata, seksen gram, seksen, seksen beş gram olanları kullanacağız arkadaşlar. yüz gram fındık veya yer fıstığı kullanabilirsiniz. Dilerseniz süslemek için de Hindistan cevizi kullanabilirsiniz. Öncelikle kek yapımı ile başlayalım. Yumurtaları kabın içerisine alalım. Mutlaka oda sıcaklığında olmalı arkadaşlar, kek güzel kabarması için. Üzerine bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Siz artırabilir veya azaltabilirsiniz. Mikserle iyice beyazlayana kadar köpürtelim. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt ilave ediyorum. Sıvı yağ zeytinyağı olur, soya yağı olur, ayçiçek yağı veya mısır özü yağı olabilir. Hangisini tercih ediyorsanız onu kullanabilirsiniz arkadaşlar.
İyice yine mikserle karıştırıyoruz. İçerisine bir buçuk su bardağı unu mutlaka eleyerek kullanalım arkadaşlar. iki paket vanilya. Bu aşamada limon kabuğu rendesi de koyabilirsiniz. Ben hem vanilya hem limon kabuğu rendesi koymayı düşünüyorum. Bir paket kabartma tozu koyalım, karıştıralım. Kuru malzemeleri de koyuyorum. iki buçuk yemek kaşığı kakaoyu da ilave ettikten sonra e, düşük devirde mikserde çalıştıralım. Daha sonra yağlanmış, unlanmış dikdörtgen cam kalıp olabilir ya da kare e, kalıba koyabilirsiniz arkadaşlar. Harcımızı boşaltalım ve yayalım. Yağlanmış, unlanmış cam kabımızın içerisine harcımızı döküyorum. Dediğim gibi iki üç dakika önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişmeye bırakıyorum. Piştiğini kürdan testiyle anlayabiliriz arkadaşlar. Tezgaha bir iki kez vurduruyorum. Hava kabarcığını aldıktan sonra fırına veriyorum arkadaşlar. Burada önemli olan kekimiz ince olacak, kalın, yoğun kremamız olacak. Krema için öncelikle tenceremizin içerisine kuru malzemeleri alıyorum. beş yemek kaşığı şeker, üç yemek kaşığı buğday veya mısır nişastası hiç fark etmez. iki yemek kaşığı un. Bunları bir güzel öncelikle karıştıralım topaklanmaması için arkadaşlar. Şimdi bir litre sütümüzü koyabiliriz. Karıştırarak pişirelim arkadaşlar. Göz göz oldu. İyice soğutalım. Daha sonra içerisine bir yemek kaşığı tereyağı koymayabilirsiniz de e, krem şantiyi de koymak istemezseniz bir paket toz şantiyi, bir paket iki yüz milimlik kremayı koyabilirsiniz arkadaşlar. Kremamızın çok çabuk soğuması için altına buzlu su koyabilirsiniz ya da başka kaba aktarıp tekrar buzlu su içerisinde çok çabuk soğutabilirsiniz arkadaşlar. Bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket, iki kut, bir kutunun içerisinde iki tane çıkan paketin bir tanesi toz şantiyi koyuyor. İyice mikserle çırpıyorum. Keke kürdan testi yapıyoruz. Pişmiş olduğunu gördükten sonra fırından çıkarıyorum. Üzerine bir çay bardağı soğuk sütü her yerine gelmek üzere gezdiriyorum arkadaşlar. Bu işlem kekin daha yumuşak olmasını sağlıyor.
Şimdi kremayı yayma zamanı. Yoğun e, cheesecake'teki gibi krema tadı oluyor arkadaşlar. Bu krem şanti ile tereyağı koyduğunuzda lezzet iki kat daha artıyor. Daha sonra üzerine yerli muz ise on dört tane, jumbo muz ise yedi tane ortadan ikiye keserek üzerine yerleştirelim. Tavamızın içerisine bir paket kremayı iki yüz milim koyuyoruz. Kenarlardan hafif ısındıktan sonra sütlü veya bitter ya da sadece bitter çikolatayı içinde eritelim. İyice karıştıralım. İçerisine dört ya da beş yemek kaşığı kadar fındık koyuyorum. Fıstık koyabiliriz, yer fıstığı koyabiliriz ya da hiçbirini koymayabiliriz. Fındığı da ilave ediyorum. Çikolata sosumuzu, yani ganajı, hazırladığımız ganajı muzların üzerinden başlayarak her yerine gelmek üzere yayalım. Evet, pastamız hazır arkadaşlar. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Üzerine şerit halinde süslemek için benmari usulü e, beyaz çikolatayı eritip gezdirebilirsiniz. Ya da aralara Hindistan cevizi, fındık veya ceviz serpebilirsiniz. Süslemesi size kalmış. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin, yiyenlere afiyet olsun diyorum. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar. Sizlerin de misafirlerinizin de seveceği çok güzel bir pasta oldu. İstediğimiz süslemeler olur. Sofralarınızı süsleyecek Malaga hazır. Ya siz?